Aslında çok şeydir Türk olmak. Türk olmak Osmanlı'nın borc- borcunu ödemektir. Ovada babanın borçla yaşayan evladı gibi. Türk olmak Kıbrıs'ta, Hocalı'da ve Balkanlarda soykırıma uğrayıp karşılığında yapmadığın soykırımla suçlanmaktır. Türk olmak vatanına, milletine hizmet vermek, savaşmak ve hmm, tek başına bir orduya bedel olmaktır. kırk kişiyle bir Çin sarayını basabilmektir. Türk olmak genellikle savaşçılık, güçlülük, cesurluk, zekilik ve çalışkanlıktır. Ancak Türk olmak ataları birkaç asır önce Viyana'yı kuşattığı için hoş görülmemektir. Avrupa'da hor görünmek Türk olmaktır. Sadece Viyana'yı kuşatıp Napolyon gibi her yanı yakmadığı için, böyle baskı yapmadan Viyana'yı kuşattığı için hor görülmemek, hor görünmektir. Türk olmak Almanya'da ırkçı saldırılara maruz kalmaktır. Türk olmak ezilen bayrağına rağmen medeniyet sahiplerinin bayrağına basmamaktır. Türk olmak en az yirmi yıl süreceğini bildiğin savaşa daima hazır olarak girmektir ve vatanı kanının son damlasına kadar korumaktır. Bir Türk istese dünyayı istila edebilir ama yapmaz çünkü Türk'ün kanında vicdan var. Kuşatmak istese neredeyse tek başına bir milyar canlıyı öldürebilir ama yapmaz. Çünkü onun vicdanında Türk kanı var. Çünkü zaten Türk olmak kelimesinin anlamı vatan sevgisi demek.